Denizli Spor'umuza geçmiş olsun diyorum. Denizli Spor camiasına da geçmiş olsun diyorum. Evet, sabahleyin talihsiz bir kaza gerçekleşti. Takım otobüsümüz değil ama onun arkasında takip eden bizim her zaman götürdüğümüz ikinci bir aracımız oluyor. Bu aracın içerisinde de boşluk olduğu için diğer futbolcu kardeşlerimiz müsait olduğu için geçiyorlar. Maalesef Afyon Sandıklı tarafında gece saat sabahları saat beş civarında bir kaza oluyor. Ben de zaten beş civarında, dört buçuk civarında eve gelip yatmıştım. Böyle bir olayın haberi aldık, geldik. Evet, bazı futbolcu arkadaşlarımızda problemler var. Onu da, da sayın doktorumuz bize anlatacak. Hepimize geçmiş olsun. Denizli Spor camiasına geçmiş olsun diyorum. Yapılacak, yapılacak bir şey yok şu anda. Talihsiz bir kaza geçirdik.
Evet, e, Denizli Spor'umuza, Denizli ve tüm spor camiasına geçmiş olsun diyoruz. Tabii e, hoş bir şey değil trafik kazası ama bizi sevindiren, sevindiren durum en azından bir can kaybının olmaması. Şu an e, hayati tehlikesi yok olarak görüyoruz. Ama e, futbolcu arkadaşımızın e, bir, bir tanesinin e, birkaç e, kırığı var. Onun tedavilerini yapılıyor. Gerekli arkadaşlarımızın müdahalesini yapıyor. Ama şu aşamada bir hayati tehlikesi yok. Fakat tedavilerinin, e, takiplerinin mutlaka devam etmesi gerekiyor. E, bizi sevindiren, tekrar söylüyorum, bir can kaybımızın olmaması. İnşallah bunlar da kısa zamanda tedavilerini yapıp tekrardan e, sahalarına dönmesini e, ve ailesine kavuşmasını bekliyoruz hastalarımızın ve diğer arkadaşlarımızın hepsinin.
İsimleri de verelim arkadaşlarımızın.
E,
Durumları efendim, ismine göre durumu.
Şimdi e, Ahmet Tekin e, futbolcu arkadaşımızda bir e, kemikte bir kırık var. E, işlerinde en ciddisi o. Onun tedavisi yapılıyor. Diğer arkadaşlarımızda e, küçük bir e, ezilmeler, birkaç şeylerinde de e, sıyrıklar mevcut. Yani çok onların önemli ama en ciddi Ahmet kardeşimizin e, durumu. Onun da tedavisi şu an yapılıyor. Yani henüz ameliyata alınmış değil. E, önce bir tedavileri temizliği yapıldıktan sonra takipleri gerekirse ameliyatı daha sonra zamanlarda düşünülecek.
Kırık, kırığı peki ayakta mı?
Başkanım,
Yok, ayakta değil. Bizim pelvis kemiğinde, iliak kemikte.
Tek zaten Ahmet Tekin, Mehmet
başkanım,
Evet.
e,
Ahmet Tekin, e, diğer arkadaşlarımız da futbolcular.
Mehmet Eren Sıngur, Özlem Karakaya bizim e, malzemecimiz, o şu an Pamuk Üniversitesi'nde.
Evet.
Bir de Altay Bal abimiz basın danışmanımızda ufak bir sorun var.
Onda ufak bir sorun var. O da e, muhtemelen ameliyat değil ama e, ta, te, şeysini, tedavisini biraz e, istirahat şeklinde devam edecek gibi görünüyor. Diğer arkadaşlarımız şu an onun tedavisiyle de ilgileniyorlar.
başkanım kazanın oluş şekli hakkında bilgi alabildiniz mi efendim?
Aldım e, saat beş civarında e, kayıtlar.